It's a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break.
Tamam aman. Gene çok kalabalık. Direkt en sola yaparsan olurdu.
Marked a location.
Adamlar... Ha tamam güzel. Ya. Yine bakta düştüm. Buradakiler geldi.
yirmi bir mermim var. Canlar az abi, ikisi içeride. Geldi. Tek kelimeyle mükemmelsin. Şaka mı ya o sen de?
Watch out!
Keserim buradan. Baygın ver oynayalım.
Ben oynadım. Baygınları var.
Ha kaldırdı. Bana sıktı. Ve geliyorum yanına.
Lukaku! Luka Luka!
Paradise'dan gelecek olan varsa dikkat edelim.
Paradise biraz uzaktı ama.
Ah Paradise Paradise Paradise. Tepe.
Uf.
Allah kahretmesin seni, bir tane daha yedi. Kaskım gitti. Bildiğin kask.
Al, al oradakini.
Görünür mü hiç adam?
Hiçbir şey görünmez abi. Bence oynadılar.
Burada burada burada.
Watch out!
Burada. Solda.
Ya içeri girdim ama be. Geldi buradan Hüseyin.
Watch out!
A, yukarı buradadır. Sana geliyor. Gir oradan, tamam. İkiye var bence sana kanka.
Biri bunun arkasında.
Watch out!
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu taraftan da sıkan var.
Watch out!
Duydum. Adamların şeyine göre oynayalım.
Burada.
Watch out!
Konteynerin arkasının hiç canı yoktur. Bak hiç canı, bomba atacağım kendine. Bu canımı yapayım da öyle. Geçti buraya.
Watch out! Marked a location.
Hangisini bayılttın buradakini?
Bu yanda.
Marked a location.
Tamam. Bu adam. Buradan birini bitirdim. Bu da buraya geçti arkaya.
Marked a location.
Diye benden. Bayılmadı. İkinciye atamadım. Yine kaçtı.
O zaman ortalık biraz daha karışsın.
<laughs> O bir şey nereden buldun?
Bilmem, ben de bir yerlerde çıktı zannederim abi.
Al. Al da yeleğin varsa temiz alayım onu da ben.
Sis. Sis önemli bizim için şu an.
Evet. Sağdan mı oynayacak, soldan mı?
Soldan hangarlardan yukarı.
Bende sadece bir tane sis var.
Two hours later.
Bu evler doldur bence.
Doludur abi. Ses geldi oradan.
Adam açıkta.
Bekle.
Geçti. Yok yok sıkmadım.
İnelim aşağı.
Ee, sen bilin. Sağda vardı ama. Bak sağda vardı. Bir tanesi burada.
Marked a location.
Oraya geçti. Gelebilirsen geri gel. Bir tık geri gel bence. Bak sağdaki oynar bu yana gelecek ha.
Watch out!
Yusuf abi iki baygın. Basalım. Üç baygın. Son adam. Harikasın. Bu kadar.
Gittiler.
Bu kadar. Bu kadar. iki.
Çok acele et, sağdakiler gelir.
beş. Arkaya oynayalım. Arkadaki evcikleri alalım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evi mi alalım yoksa yukarı çıkıp önlerini mi keselim?
Adam. Dikkat et abi.
Watch out!
Yukarı doğru gider. O dediğin daha mantıklı. Bota benzerdi biraz.
Watch out!
Abi gel. Gel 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 gel.
Amin. Ya Rabbin alemin. İş size iş, diş size diş, olmayana çocuk, üşüyene kocuk, kahvaltıya sucuk, çaya şeker, behlüle bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, nazar değmişe hoca, evde kalmışa koca nasip eyle ya Rabbi.
Beni gördüler.
Temiz.
Helal be.
Temiz kral. Şimdi kaldı sürüngen. İşte bunlar o dediklerini daha senin. Burada bir dropçuk var.
Watch out! Marked a location.
Aa ki burada burada yanımda.
Hayvan gibi üstüme gelirdi. Çalmak amacım değildi vallahi.
Evet. Evet.
Yeter lan yeter! Yeter!
Benim de yanımdan geçerdi. <laughs> Tam vururdum ama.
Vallahi hayvan gibi üstüme gelirdi.
Evet, yapacak bir şey yok. Ne çalması yok ki bunun.
E sen hep böyle yapan. Yok çaldın bana leşlerimi. Yok senin yüzünden leş alamadım.
<laughs>
Hep böyle den.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Marked a location.
Ha, doğru tahmin ettim.
Oyunu kazandın, hayırlı uğurlu olsun. Aman. Bir saniyeyle kaçırttın ha gene.
Kur'an Kur'an çarpsın. Yani böyle çocuğa sen mi vurdun en sonuncusuna?
Ya yo sen vurdun. Sen öldürdün.
Birini attım bak. Sektim havada. No scope. Yani şey, yani şeyi açmadım.
Oo.
Direkt sektim böyle. Ateş ettim. O çocuk beni hile diye rapor eder bak.
Helal. <laughs>